Ömer şöyle der. Ebu Bakr halife olduğunda, bu arada bu gerçekten çok güzeldir. Kendinizi Medine'de hayal etmenizi istiyorum. Orada yaşıyorsunuz. Ebu Bakr halife namazı kıldırıyor. Dedi ki, her gün sabah namazından sonra Ebu Bakr evinin ters yönüne gider ve çölde derinlere doğru yürürdü. Evinin ters yönüne gider ve çölde derinlere doğru yol alırdı. Çok merak ediyordum. Burada ne yapıyor? Ömer dedi ki, her gün onu izlerdim. Sabah namazına gider ve Ebu Bekir eve dönmez. Sadece uzaklara yürürdü. Dedi ki, her gün merak ederdim. Nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor? Bir gün kendi kendime dedim ki, tamam, onu takip edeceğim ve ne yaptığını öğreneceğim. Bu merakımı bir türlü yenemiyordum. Böylece Ömer dedi ki, onun ardından bir mesafe korudum. Gözümün görebileceği kadar uzakta yürüdüm. Sonra onun harap bir eski eve girdiğini gördüm. Ömer dedi ki, hızla hareket ettim ve arkasında saklandım. Ve dedi ki, orada uzun süre kaldı. Kısa bir süre değildi, güneş yükseldiğinde dışarı çıkana kadar epey zaman geçirdi. Yani hava sıcaktı. Bu sabah namazından, duhadan ve güneş doğduktan çok sonra. Hava iyice ısındı ve sonra Ebu Bekir radıyallahu anhu evden çıktı ve Medine'ye geri döndü. Dedi ki, bu şu anda Medine'nin şehrinden çok uzak bir yer. Şu anda Medine'nin şehri bile değil. Medine'nin çok uzağında. Ömer radıyallahu anhu dedi ki, artık onu göremez hale gelene kadar bekledim. Yani Medine'ye geri döndü. Ve Ömer radıyallahu anhu dedi ki, kapıya vurdum. Ve dedi ki, kapıyı açan kadın yaşlı, zayıf ve kördü. Etrafta bir sürü küçük çocuk koşuyordu. Ona dedim ki, Esselamu aleyki, ma şa'nukum ya amatullah. Selamun aleyküm. Durumunuz nedir? Ben kör bir kadınım ve benimle ilgilenecek kimsem yok. Ayrıca yanında bu yetimler var. Bilirsiniz, ima edilir ki, Allahu alem, çocuklarım öldü ve geride kaldılar. Bunlar torunlarım ya da bu çocuklar yetim. Öldüler, geride kalanlar bunlar. Bunlar onun torunları ya da bu çocuklar yetim. Bir şekilde o ve birkaç yetim çocuk var. Ve dedi ki, beni ve bu yetimleri koruyacak kimsem yok. Umar radıyallahu anhu sordu. Her gün size gelen ziyaretçi kim? Cevap olarak dedi ki, ben kim olduğunu bilmiyorum. La yutkarli ismuhu abada. Bir kez bile bana adını söylemedi. Bana asla ismini söylemedi. Ömer radıyallahu anhu dedi ki, peki ne yapıyor? Kâlet cezahullah hayr. O dedi ki, Allah onu mükafatlandırsın. Dinle. Bu arada kadın detaylı şekilde anlatıyor. Diyor ki, evimi temizliyor, kıyafetlerimizi yıkıyor, buğdayımızı öğütüyor, ekmeğimizi pişiriyor, kahvaltımızı yapıyor ve sonra gidiyor. Subhanallah. Bir düşün. Eğer Ebu Bekir hakkında elimizde olan tek anlatı bu olsaydı bile bu inanılmaz olurdu. Cidden. Ümmetin lideri, halife, şu anda ümmetin en önemli adamı. Mevkisi ve statüsü olmasına rağmen her sabah bu eve gidiyor ve kadına adını bile söylemiyor. Sadece beni gizli bir iyiliksever olarak düşün, tamam mı? Sadece bir iyi döver. Çamaşırları yıkar, evi temizler, buğdayı öğütür, ekmeği pişirir, kahvaltıyı hazırlar ve sonra ümmeti yönetmek için geri döner. Bu kesinlikle inanılmaz. Ömer radıyallahu anh dedi ki, her gün mü? Gerçekten her gün mü bunu yapıyor? Kadın dedi ki, her gün.
Allah ona rahmet eylesin. Umar radıyallahu teala anhu dedi ki, ona herhangi bir ödeme yapıyor musun? Kadın hiçbir şey dedi. Umar radıyallahu teala anhu ağlamaya başladı ve dedi ki, senden sonra gelen halifeleri tükenmişe çevirdin ya Ebu Bekir, sen bizi yıprattın. Bizi yordun. Senden sonra gelen herkes yoruldu. Çünkü bu ulaşmamızın imkansız olduğu bir standart. Bu, bu arada çok önemli bir nokta. Tarihin kaydetmediği kaç tane Ebu Bakr amelini hayal edebiliyor musunuz? Fadail kitaplarını biliyorsunuz. Ebu Bekir'in faziletleri, yaptığı şeyler. Düşünebiliyor musunuz? Kaç tane böyle sırrını hala saklayabilmiştir? Ve kendisini bunları yapmak için fazla iyi görmemesi neden? Bu arada hepimiz için bir ders. Herkesin bildiği bir hayır işi yapan birisiyseniz, yalnızca Allah'ın bildiği bir hayır işiniz de olsun. Sadece Allah'ın bildiği bir hayrının da olması lazım. Ve bu hayır da aktif bir hayır olsun. Sadece gizli bir sadaka değil. Bu aynı zamanda ona manevi bir hatırlatma ve etkide bulunan bir şey. Her gün bu yaşlı kadını ve yetimlerini ziyaret etmek ve bu işleri yapmak gibi, değil mi?